Vay be! Ne kadar çok parlıyorlar. Her biri bir hikaye anlatıyor sanki. Acaba ben de onlar gibi miyim? Bir hikayem var belki. Keşke bir yıldıza dokunabilseydim. Aman tanrım, bir yıldız kayıyor. Hayır, düşüyor. Nereye gidiyor? Yardım etmeliyim. Bekle beni. Seni yalnız bırakamam. Nerede olabilirsin? Çok uzaklaştın mı? Ah! Dikkatli olmalıyım. Seni bulmalıyım. İşte oradasın. Ama aman Allah'ım, yaralanmışsın. Çok acıyor olmalı. Korkma küçük yıldız. Ben buradayım. Sana yardım edeceğim. Benim ışığım seni iyileştirebilir mi? İşe yarıyor. Harika. Biraz yoruluyorum ama buna değer. Hadi biraz daha. Başardık. Tekrar parlıyorsun. Ne kadar güzelsin. Şimdi ait olduğun yere geri dönme zamanı. Seni özleyeceğim küçük dostum. Git ve parlamaya devam et. Gökyüzü seni bekliyor. Yıldızların parıltısı bambaşka. Onlar benim dostlarım artık. Demek benim de bir hikayem oldu ya. Bir yıldızı kurtaran Lumo'nun hikayesi. Belki de benim de parlayacak daha çok yıldızım vardır.
Parla Pat. Hopashilda.